Başlayalım ürünleri tanıtmaya.
Ne?
Ya oğlum acaba yanlış bir şey getirmiş olmayasın?
Oo.
Ne o?
Yok abi gel.
Yani çünkü hiç hayra alamet değil bu getirdiğin şey.
Ya o ben susuyorum yine.
Hem de 4 tane siyah bir, hani baktığın zaman.
Benim içeride işlerim var, ben gidiyorum.
Ya lan.
Evet sen git. Bizi baş başa bırak. Oğlum bu ne ola? Yani bazı şeylere benziyor bu.
Bu öyle bir şey değil.
Öyle değil. Peki ne yapıyor bu?
Araştırdığıma göre kadınlar dışarıda kendilerini korumak için
Evet. Ha.
Evet.
Tamam, dışarıda kendilerini korumak için kullanıyor.
dışarıda herhangi bir durum oldu diyelim. Tak.
Oha.
Ha.
Saplamalı.
Saplamalı.
Ama tabii bunu bir Koreli'ye sorup bunu bir
Anladım. Evet ya, bir de bir şey söyleyeceğim. Hem Koreli Ateş hem de özel harekat polisi emeklisi olduğu için bir büyük ihtimalle yakın dövüş uzmanı.
evet. Yakın dövüş ve bıçak uzmanı.
Oha.
Bıçaklar yani biri bıçak tutsun o bıçağı alır ters çevirir adama tekrardan yapar.
Harbi mi lan?
Başka bir şey söyleyeceğim sana.
Evet. Kibar çocuk tabii.
Ters çevirir adama tekrar sokar.
Götüne sokar diye böyle.
Yani yapar.
Yani bu ürün hiç hayra alamet değil. Ateş isterse bunu hani sadece hani vurmaz bununla adama, bunu bir göstersin bize ya bunu nasıl kullanıldığını.
Kullanır. Kadınlar şu anda bunu kendisini korumak için çok fazla kullanmıyorlar.
Ne için kullanıyor? Niye satıyorlarmış bunu?
Ve parayı krom.
<laughs>
Ya bizi kandırıyorlar oğlum ya. Adam bile şaşırdı ya.
Ya abi değil mi? Evrensel bir dil bu. Bir gösterebilir mi bize nasıl kullanıldığını?
Kadın mesela.
Evet.
Ben de sapık. Ben on.
Ya. <laughs> Ya çok...
<laughs> Çoğu ben sapık. Tamam.
Tamam.
Okay.
<laughs> Okşadılar adamı. Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs> Abi ne yapayım, nasıl?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ha, evet.
Şimdi hiç elini korkak alıştırmasın. Ben saldıracağım ona. Maharetleriyle, uzmanlığıyla beni çevirsin.
Bir şeyler yapsın. Ama tabii ki kolunuza zarar verme.
Kırma yok, kırma yok, kırma yok.
Tamamdır. Tamamdır.
Herhangi bir yer kırılmıyor.
Çatlatabilir.
형님이 어떻게 할 건지.
이거를 할 수 있는지 살살.
근데 그런 거 안 하시면 네, 안 아프면 좋겠어요.
Abi adamın kolunu kırma diyor yani. <laughs> Ben buradan görüyorum vücut çok sağlam. Buraya bir fotoğrafını koysana Seko Fitness yani bir çok bir kaldırsın.
<laughs> Abi şöyle kaldırabiliriz ister. 형님 이렇게 좀 있어요.
Oğlum adamın ağzına sıçtınız ya.
Adam her
Her yerini ellediniz adamın 2 dakika bir kas yaptı diye ya.
an hazır Seko.
네, 보여주세요.
Şaşırdı adam, nereye düştüm diyor ya.
Ha bir baksana.
보여주세요. Abi şu an baklavalardan dolayı
Ensemden boxer çıktı. <laughs> Amına koyayım lan, ben bunu kapatmıştım. Enseme niye düştü bu?
ben dedim.
Çok yedirdin değil mi? Doğru söyle.
Evet, ne?
Şimdi saldırıyorum.
Tokyo.
Sapığım ben.
근데 오케이.
Bende de var.
Saçından çıkar.
Ha, saçımdan <laughs> ben saldırıyorum bu sefer.
이렇게. 오케이.
Kaldırdım. Gitti adam.
네, 이렇게 했을 때.
Evet. Tamam.
오케이.
Bir daha. Bir.
어떻게?
Yapıyorum. Oğlum olmuyor bir şey.
Oo, güçlüsünüz diyor.
Harbi mi?
Güçlüsünüz diyor.
Ya güçlüyüz.
Güçlüsünüz diyor.
Şimdi beni gerçekten hani yakın dövüş uzmanlığıyla yerden yere atabilir.
Çinçaro.
Karnına doğru.
Ha, tamam.
Heh.
Böyle duracak. Tamam.
Böyle.
Okey, okey, okey.
Allah gitti. Gitti, gitti, gitti adam. Adam gitti. Allah'tan koltuk var. Çok teşekkür ederim.
Harbiden ha, Namık İkini vs attıralım da görsün aynayı tersten. Diye böyle. Abi yayınlar Six Days oynayacak mısınız?
<laughs> Eyvallah.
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 Yerden yere vurulabiliyoruz. Yani maharet bunda değil aslında.
Çok kibar adammış ama ya. Çok sevdim.
Fakat tabii ki ateş çok güçlü bu arada Seko.
Evet.
Hiç zorlanmadı beni. Ben de şaka maka 80 kilo adamım.
Ama sizin güçlü olduğunuzu söyledi abi.
Türk'üz biz. Neyse şaka bir yana zaten Korelilerle inanılmaz bir dostluğumuz var.
Kesinlikle çok seviyor abi. Çok yani ülkemize aşık bir insan.
Yani sağ olsun. Neyse. Bunu öpelim mi atalım mı?
Abi
Öpeceksen sen öp, ben öpemeyeceğim.
ben Türkiye'de saç tokası olarak kullanılıp hanımefendilerin kendilerini koruması amacıyla kullanılabileceği yönünde düşüncem var. O yüzden öpüyorum.
Öpelim. Öpüyoruz. Oo. Ne bu? Oğlum hiçbir şey yazmıyor üstünde.
Abi bu açalım abi isterseniz direkt. O. Abi bu diş fırçalamayla alakalı bir
Ne o ya? Hangi?
durum. Diş macununun attırıcısı.
Ha. Ha.
Neymiş abi ya? Bilmediğim yerden <laughs> kelimeyi bilmiyorum.
Ha.
Diş macunu
Ne yazıyor abi diyor.
böyle ortadan sıkanlara inat yapılmış bir şey olabilir.
Ha, anladım.
Abi şuradan vermemiz lazım da.
Peki nereye sokacağım?
Bir yerden sokulacak ama.
Orası kesin. Ali Ertuğrul'cum orası kesin. Ama nereden? Yani onu bence bunu açmamız lazım ya.
Abi. Evet, evet varmış. Saplayın abi.
Saplı. Ya abi bu video olmadı, olmadı bu video.
Sok artık şunu ya.
Bu video olmadı, bir daha mı çeksek? Şimdi buraya parmak diş fırçası.
Yok parmak değil, fırçayı sokacak.
Yok
<laughs> Oğlum çok saçma bir cihaz lan bu.
fırça, ne yapayım?
Elinizi sokun.
Onu yapıyorum ben de.
Ya da o çubuğu sokabiliriz abi.
Sokuyorum.
Aa bastırıyor.
Evet.
Evet.
İttirmeli. İttirmeli kaktırmalı ama gelmedi.
Ama onu duvara monteleyeceğim baba.
Ya hiç güzel, hiç olmadı.
Olmuyor ne ya lan? Bitti yarısı gitti.
Tamam, Allah kahretmesin.
<laughs>
Aa!
Bayağı fazla olmuş ya. Ya Seko şu görüntü yani olmadı. Bu video Ali Ertuğrul olmadı.
Fırça lazımmış.
Artık ne yapacağız bunu?
Abi yıkayabiliriz ya. Sıkıntı olmaz. <laughs> Yani herhalde.
Ben bunu abi çocukların odasına koyayım. Çünkü Zeynep küçücük bu kadar eli var.
Diş fırçalamak biraz daha keyifli hale gelebilir çocuklar için.
Bunu bir evde koyayım, Zeynep bir denesin ama ben öpüyorum. Orada bir daha deneyeceğim.
Tamam.
Evet Ali, dene bakalım. Bastır. Allah çok bastırdın, çok geldi. Allah. Ama kolaymış. Zeynep, şimdi sıra sende.
Burası
Evet, gel bakalım. Bir kere bastır. Evet, oldu bile. Oo Zeynep.
Güzelmiş lan.
Çok güzel olmadı mı? Evet, beğendin mi?
Maşallah. Canını yerim lan.
Beğendin mi? Evet, ben beğendim. Sen beğendin mi?
Abime çok geldi.
Evet, sen beğendin mi?
Bana az.
Atıyor musun, öpüyor musun? Öpüyoruz, tamam. Arkadaşlar araya giriyorum, bir yere gitmeyin. Size tam 50 bin dolar kazanabileceğiniz bir hackathon haberiyle geldim. Solana Hyperdrive Hackathon'da 5 haftada fikrinizi kılavuz var. Kuruldu, aldı, ne layık kuruldu üzere eğitim, 2 eğitim oluşturan bu aşağıdaki unutma. Şimdi de bir şey söyleyeceğim oğlum.
Oo.
Ya bak ben sonra Twitch yayıncıları var. Şimdi adını anmak istemiyorum. Diyor ki Uras Benlioğlu'nun kanalı niye böyle?
Abi bu hiçbir yerde yok bu.
Abi bana Türkiye'nin en efendi YouTuber'ı bu.
Teşekkür ederim.
Ama getirdiği ürün bu.
Estağfurullah.
Heh. Ya. <laughs>
Ruj. Abi bu ya ben oralara bakmadım alırken ben.
Bana ruj mu getirdin? O.
Hep sen bir reklam yapacaksın. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Nurla çok güzel zamanlama ya. Bu benim videom. Hep sen bir reklam. Habire her YouTuber'ın reklamına maruz kalıyoruz ya. Biz de yiyeceğiz. Hop yemeğin sıcacık. Hemen sipariş ver. Çok hızlı bir duyurum var, onu da yapayım da. Abi Yusuf Kıvanç seni seviyor der misin? Biraz büyük koymuşum galiba. Onun öyle olmaması gerekiyor diye biliyorum. Ses, alo, ne gelmiyor ya? Benimle alakası yok onun. Twitch entegrasyonu Twitch'te çıkıyor. Sağlığınız için aşırı şeker, yağ ve tuz tüketimini azaltınız. Ses gitti. Oğlum ne diyorsunuz ya? Alo? Alo? Oğlum niye ses gitti diyor herkes ya. Geliyor mu sesim? Troll yapıyorlar. He tamam. Arkadaşlar şimdi hemen kısa bir duyuru yapacağım. Bol bol karnınız doysun diye. Belli restoranlarda geçerli ilk siparişinizde 30 TL, ikincide 35 TL, üçüncüde 40 TL, dördüncüde 50 TL indirim kazanabiliyorsunuz. Yani yedikçe indirim kazanıyorsunuz.
Yapıştırın şimdi çete. Bak okuyorum. Trendyol yemek yedikçe indirim kampanyasıyla belirli restoranlarda geçerli ilk siparişinde 30 TL, ikincide 35, üçüncüde 40, dördüncüde 50 TL indirim. Linkimiz aşağıda. Anında bu linke de bir tıklayayım. Tıklamayayım. Adresim gözüküyor galiba ya. Tıklayın linke bakayım. Ne gözüküyor size? Ben de... Lan linki ben yanlış mı verdim ya? <laughs> Bir dakika durun arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakika. Bir saniye. Adresim gelmedi. Açmadım bir şey, dur. Göster abi. Durun ya bir dakika. Atsana bir linki çete. Ben bir şey yanlış yapmış olabilirim.